Düşüncenin egemen olduğu çağdaş bir Türkiye bizim hedefimiz. Onurlu yolculuğunuza başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bunu başkanınıza veren taşıyacak bir fazla ağır olmayan bir şey. Bunu ama lütfen delinmemesine bakın çünkü evet.
Bunu zaten ben 160 şekilde taşıyacağım İzmir'e kadar.
Evet. Şimdi bu bayrak da size Ankara'mızdan ülkemizin öbür ucuna İzmir'e gidecek. Ülkemizin birlik bütünlüğünü, ulusumuzun birlik bütünlüğünü temsil eden bu bayrağı da öperek size teslim ediyorum.
Ben teslim alıyorum. Bu emanetimizi İzmir'e kadar taşıyacağımıza söz veriyoruz. İzmir'de 29 Ekim sabahı Cumhuriyet Bayramı törenlerine bunu oradaki Mülki Ergen'e teslim etmek üzere sizden teslim alıyorum. Teşekkür ederim.
Hepinize başarılar.
Teşekkür ederim.
Sağlıkla gidin.
Layıkıyla götüreceğiz.
Yarış yok değil mi? Beraber fırlatıyorsunuz yani.
Hayır, hayır.
Böyle kim önce gitti falan yok yani.
Bu bir grup
Peki.
Bir de şurada böyle bir toplu fotoğraf
aktivitesi.
Bir de hatıra resmi çekelim.
Evet.